Daha önceden e, mermerciydim. Balıkesir Marmara Adası'nda çalışıyorduk ailecek. O işi bıraktık. E, dedik hani düşündük taşındık ne iş yapalım. Bir, bir yere atılmak istedik bir işe. Bir iş kurmak istedik ailecek. E, biz beş kardeşiz. Annem babam başımızda. İki tane dairemiz vardı orada. Onu sattık, bu işe yatırdık. Sera kurduk. E, yeni ekipmanlar aldık. İşte damlama hortumları, tra- traktör aldık. Yani bu işe atılım yaptık. Girişim yaptık. Her mevsim üretiyoruz burada. Kışın işte karnabahar, brokoli, kereviz, pırasa, karalahana pazı bunlar var. Yazın işte salatalık, domates, patlıcan, ona semiz, roko, tere. Hani Antalya'da yetişenler burada da yetişiyor aslında. Buradan da gönderiyoruz biz hale. Günlük gönderiyoruz. İşte insanlar Kocaeli sanayi şehri olarak bilir ama burada da seralar var, tarımcılık oluyor. Kuzey Marmara Otoyolu'nun yanındayız. Yani yanında seralar, hayvancılık, tarım burada da var yani. Sadece Antalya'da yok. Güzel yani, üretmek güzel. E, Türkiye'nin geleceği için üretim yapmaları güzel bir şey. Herkes yani tavsiye ederim. Ailecek yapılabilecek bir şey yani bu işler üretmek güzel yani.
Zor mu abi? Yağmur altında çalışmak mesela.
E, ya zor yani, bir yandan zevkli yani bu işi. Şimdi ektiğim mahsulü toplamak yani adama bir taraftan hani zevk veriyor yani. Yağmur, çamur demiyoruz yani. Bunlar bize şey yapmıyor, engel tanımıyor yani.
Buraya aile olarak bu iş sektörüne atıldık yani. Kardeşlerimle, ailemle birlikte yapıyoruz bu işi. İki senedir uğraşıyoruz bu işle. Bu iş daha önce babamın mesleği, annem hani bildikleri bir iş.
Buraya.
O yüzden onlar bu işe atılmaya karar verdiler. Biz de beraber ailecek hep birlikte başladık yani. Bu daha çok bu taraflarda da yani yayılmaya başladı yani.
Yani millet yani kış ayı genellikle burada üretim soğuk olduğundan daha iyi olması için bu seracılığa burada millet atıldı yani. Ya daha çok seracılığı son yıllarda bunu yapıyoruz, yapılıyor yani bu şekilde. Biz burada ilk yani yazın semiz, roko, tere, işte maydanoz, yani kışın işte karnabahar, brokoli, pırasa, hani bu tip kışlık sebzeleri her türlü sebze yetiştiriyoruz yani.
Lazım.
Yağmur, çamur demeden yani ekmeğimizi kazanmak için çalışıyoruz yani. Ağır sektör olduğu gibi hani biraz mücadele istediği için gençlerimiz bu işe yönelmiyorlar dediğiniz gibi. Ama ileride çok yani bizim milletimize, vatanımıza lazım olan bir meslek yani bu. Bence atılmaları gerekir. Yani bizim yani ana mesleğimiz yani olmazsa olmazlarımızdan yani bu meslek. Yani gereken bir şey yani bu olmazsa hiçbir şey olmaz yani tarım, üretim ülkemizin yani geleceği yani bu. Yani hasat iyi, verim güzel, biraz şu ara piyasalarda sıkıntı var. İşte mahsuller istediğimiz fiyatlara gitmiyor yani şu anda. Genelde bu şekilde ilerledik. İki senede bu şekilde yani bir bozukluk var yani. Yani ben <laughs> burada ortalama bir, bir buçuk liraya hale teslim ediyorum. Markette yani şu andaki fiyatı yedi sekiz lira. Yani arada bir fark dağlar var yani.